Abdülkadir Geylani Hazretleri El-Fethur Rabbani üçüncü Sohbet. Zenginliği istememek. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Hicri beş yüz kırk beş Şevval ayının sekizinci günü Cuma sabahı medresede bu sohbeti yapmıştır. Kanaat etmeli. Ey fakir kimse! Zenginliği isteme. Belki de zenginlik senin helak olmana sebep olabilir. Ey hasta kişi! Sen de keşke iyi olsam diye temenni etme. Belki sağlık senin helakına sebep olabilir. Akıllı ol. Elde ettiklerini korumaya bak. İşlerin rast gider. Elindekilere kanaat et. Fazlasına tamah etme. Allah'ın senin istediğin üzere sana verdiği her şey senin için bir üzüntü, buğz ve düşmanlık sebebi olabilir. Ancak ben şunu tecrübe ettim ki Allah Celle Celaluhu kulun kalbine istek ilham ederse bu durum istisna olmak üzere kul Allah'tan istekte bulunabilir. Bu durumda kulun istekleri bereketlenir ve mahzurlu şeyler ortadan kalkar. Kul olarak isteklerin af ile afiyet, din, dünya ve ahiret yaşamında afiyet istemek olsun. Bunlarla kanaat et, bu sana yeter. Allah'ın işlerine karşı şaşkınlık ve tereddüt gösterme. Bunlara karşı zorbalık yapma. Zira Allah Celle Celaluhu belini kırar. Gençliğine, kuvvetine ve malına güvenerek insanlara karşı kibirlilik taslama. Yoksa Allah seni ansızın hiç ummadığın anda yakalar, zira onun yakalaması çok serttir. Hud Suresi yüz iki. Yazıklar olsun sana!
Yazıklar olsun sana.
Dilin konuştukça Müslümanlıktan bahsediyor, oysa kalbin hiç de öyle değil. Konuşmaların Müslümanca, davranışların ise Müslümanlıktan habersiz. İnsanların arasında iken Müslümanlığı bırakmıyorsun, oysa ki yalnız başına kaldığında da Müslümanlıktan eser kalmıyor. Oysa ki sen kıldığın namazları, tuttuğun oruçları, yaptığın hayırları Allah rızası için yapmadığın takdirde Allah'tan uzaklaşmış bir münafık olacağını çok iyi biliyorsun. İstikamet üzere olmayı istemek.
İstikamet üzere olmayı istemek.
Ey insan!
Yaptığın davranışlardan, bütün sözlerinden ve alçakça düşüncelerinden dolayı hemen şu an Allah'a tevbe et ve bağışlanmayı iste. Bu yola sülûk eden kimselerin yolunda eğrilik yoktur. Onlar kurtulmuş kimselerdir. Onlar Allah'a yakin derecesinde iman eden muvahhid, ihlaslı kimselerdir. Onlar Allah'tan gelen afet, bela ve musibetlere karşı sabreden, Allah'tan gelen nimetlere ve ikramlara karşı şükredenlerdir. Onlar Allah'ı dilleri, kalpleri, sırları ile zikreden kimselerdir. Halk onlara eziyet ettiğinde onların yüzlerinde tebessümden başka bir şey görülmez. Dünyanın idarecileri onların gözünde azledilmiş kişilerdir. Yeryüzündeki bütün insanlar onların gözünde aciz, ölü ve fakir kişiler olarak görünürler. Allah dostlarına göre cennet bir virane, cehennem de sönmüş bir ateş gibidir. Allah dostları için ne yer, ne gök, ne de bunların sakinleri vardır. Onların yönleri birleşmiş tek bir yöne dönmüştür. Onlar önce dünya ve ehliyle, sonra ahiret ve ehliyle, sonra da dünya ve ahiretin Rabbi ile beraber olurlar. Ona kavuşurlar ve onu sevenlere kavuşurlar. Kalpleri ile ona doğru yol alırlar ve ona vuslat ederler. Ona vasıl olan yola girmeden önce yol arkadaşı edinirler. Onunla aralarındaki kapıyı açarlar. Allah'ı zikrettikleri sürece Allah da onları zikreder. Onların zikirleri sırtlarındaki günahları hafifletir. Onların yokluğu insanlarla olmalarıdır. Varlığı da Allah ile birlikte olmalarıdır. Onlar Allah'ın فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Öyle ise siz beni ibadetle anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin. Sakın bana nankörlük etmeyin. Bakara Suresi yüz elli iki Ayetini işitince Allah'ın kendilerini zikretmesine heveslenerek zikre başladılar. Yine onlar, ben beni ananla beraberim sözlerini duyunca insanları terk ederek hakkı zikre yönelerek onunla birlikte olurlar. Allah'ın hükümlerini öğrenmeli. Ey cemaat! Heva ve heveslere kapılmayın. Zira aklınız başınızda değildir. Yaşamadıkça bu ilmin size bir faydası olmaz. Sizler akla karayı öğrenmek mecburiyetindesiniz. Bu da Allah'ın hükmüdür. Bunu gün be gün, yıl be yıl öğreniniz ki bunun meyvelerini elde edebilesiniz.